Şu anda da görmüş olduğunuz gibi World State verilerine göre Ethereum balinaları Shiba almaya devam ediyor. Özellikle Shiba sıfır nokta sıfır sıfır on bir doların altına düştükten sonra devasa boyutlarda bu balinalar Shiba Coin almaya hız kesmeden devam ediyor. Peki bu yükselişin geleceği anlamına mı geliyor? Uzun zamandan beri Shiba'nın yükselmesini bekliyoruz. Şu anda Shiba'nın en iyi yüz Ethereum balinaları tarafından yüklü miktarda alım yapılmaya devam ediyor. Yani ben şu anda konuşurken bile bu Ethereum balinaları sürekli Shiba alıyor. Bu sistem sen satarsan ben alırım sistemidir. Ben satarsam öbürü alır. Sen satarsan ben satarsam, herkes satarsa biz burada balinalara daha fazla zengin olma ihtimali sunuyoruz. Acaba yükseliş mi gelecek soruları şu anda oluşmaya başlıyor kafanıza. Yani ben de böyle düşünüyorum. Acaba balinalar bu kadar alım yapıyor ama bunun arkasında yükseliş mi? Şimdi teknik analizinden biraz bahsedecek olursak Shiba'nın kısa vadede sıfır nokta sıfır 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 on üç dolara çıkacağını tahmin ediyorum. Eğer sıfır nokta sıfır sıfır on üç doları aşabilirse bu sıfır nokta sıfır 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 on beş dolara kadar yükselişin geleceği anlamına geliyor. Shiba üzerinde yoğun bir baskı var. Yoğun bir psikoloji yıldırma baskısı var. Yani bu baskılar aslında meyve vermeye çalışıyor. Ne yönde baskı var? Küçük ve orta yatırımcılar Shiba'yı satmaları için bir psikolojik baskı var. Bir oyun içerisindeler. Shiba dün sıfır nokta sıfır sıfır on bir sekiz yüz dolarlara kadar yükseliş yaptı. Yani on iki dolara kadar dayandı. sıfır nokta dört sıfır on iki. Tekrardan aynı seviyeleri test edebilir ve hemen arkasından az önce söylediğimiz gibi sıfır nokta dört sıfır on üç ve sıfır nokta dört sıfır on dört ile on beş doları test edebilir. Temmuz ayındaki F E D kararından sonra tekrar piyasalarda bir artış geleceğine ve biraz toparlanma yaşayacağına inanıyorum sevgili dostlarım. Sizlere de bu bilgileri aktarmak istedim. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.